Bunların nasıl ve neden olduğunu biliyorum. Van şey, annem...
Ne dedin sen?
Aslında annenin elinde karpuza da koyduğu mavi renkli bir zehir vardı Vansh. Bu yüzden de...
Bu ne cüret ha? Ne dediğini biliyor musun sen? Nasıl annemi suçlayabiliyorsun ha?
Merak etme canım. Ülkemizde annelerin çok başka bir yeri var. Bir annenin kendi çocuğunu zehirlediğine kim inanabilir ki? Hiç kimse inanmayacak. Özellikle de Vansh inanmaz. Riddhima elinden geleni yapsa bile benim anne statümü zedeleyemez. Bu mümkün değil. Yani merak etme. Sonra konuşuruz. Sakin ol Vansh. Böyle bir durumda öfkelenmenin sana faydası yok. Hepimiz insanız, yanılabiliriz değil mi? Sorun değil. Neyse. Sana bu olanlar beni çok korkuttu. Ve sana bazı testler yaptırdım. Ve bu da sonuçları. Dün yemeği dışarıdan yemiştik ya. Makarnaya yanlışlıkla fıstık tozu karışmış. Bu yüzden de alerjin arttı ve bunlar oldu. Doktor da bizzat onayladı. Sorun değil Riddhima. Bana saygın olduğuna adım kadar eminim ben. Sonuçta her insan yanılabilir. Merak etme, kırılmadım. Seni affettim canım. Sen de lütfen onun dediği şeyleri ciddiye alma oğlum. Gece boyunca seninle ilgilenmek için uyanık kaldı zavallı. Seni merak ediyor. Benim kadar o da endişeleniyordu. Lütfen ona gönül koyma.
Beni ne kadar sevdiğine bir bak. Bütün gece benimle sen ilgilendin ama eminim annem de hiç uyumamıştır. Benim için testler yaptırdı ve sebebini buldu. Çünkü o, o benim annem Riddhima.
Sen ondan şüpheleniyorsun.
Özür dilerim anne.
Sorun değil canım, senden hiçbir şikayetim yok. Riddhima, ah canım. Yıllardır Vansh'ın gözlerini ördüğüm o anne şefkatini hayatın boyunca uğraşsan da kaldırman mümkün değil. Bunu anlasan iyi olur. Ben gideyim. Sen dinlen canım. Tamam mı? Görüşürüz canım.
Kahvaltını et, ben de ilacını...
Gerek yok.
Annem her şeyi kurnaz bir şekilde planlamış. Vansh'ın önünde suçluluğunu ispatlayamadım. Ondan iki adım önde olmak zorundayım.
Ha, kızım, Riddhima, Vansh kahvaltı yaptı mı canım?
Evet.
Şu anda durumu nasıl?
Gayet iyi babaanne. Henüz yemedi. Ona ilaçlarını vermem için kahvaltı etmesi lazım. Ama beni hiç dinlemiyor. Birinizin onunla konuşması gerekiyor. Dinleyeceği birinin.
Anupriya, sen git hadi. Ben kalanları kızartırım kızım.
Tamam.
Ben de sana yardım edeyim. Kutunun içindeki o sır için ne yapıp edip seni bir şeylerle meşgul etmem gerekiyordu. Babaanne, aklıma şimdi geldi de birkaç işim vardı benim.
Riddhima bugün bütün sınırları aştı. Beni çok iğrenç bir şeyle suçladı. Buna nasıl cüret eder?
Ağlamanın sırası değil anne.
Yeterince tahammül ettik. Şimdi intikam vakti. Riddhima bugünlerde haddini aştı. Şimdi bir şeyler yapıp ona sınırlarını öğretmemiz gerekiyor. Seni suçlayarak aslında çok büyük bir hata yaptığının farkına varması gerekiyor. Ve ikimiz birlikte Riddhima'ya bedelini ödetmeliyiz. Evet anne.
Haklısın Aryan. Riddhima çok konuşuyor değil mi oğlum? Şimdi söylediği şeyler için ne yapıp edip onu pişman edelim.
Anahtarı almış olabilirsin ama bana engel olamayacaksın anne. Anahtar olmadan da açabilirim. Kutu yok. Biliyordum. Buraya geleceğini tahmin ediyordum. Ama anlaşılan beni tam olarak anlayamamışsın. Kayınvaliden senin düşündüğünden daha zeki. Her ne yapmak istersen yap. Bedelini ödersin. Sadece zeki insanlar bir kere de anlar. O kutuya da hiçbir zaman ulaşamayacaksın. Sevgili canım kayınvaliden.
Al hadi, kahvaltını yap.
Sağ ol anne.
Riddhima, ne sanıyordun? Yaptığın planı anlamayacak mıydım yani? Beni meşgul edip kutuya ulaşacaktın güya, değil mi Riddhima? Senden iki adım öndeyim. O kutunun yerini çoktan değiştirdim bile.
<laughs> Hayır, bu olamaz. Bu mümkün değil. Böyle bir kutuyu odanın dışına çıkaracağını sanmam. Burada olduğuna eminim. Hemen bulmam gerekiyor.
Görünüşe göre Vansh hayatı boyunca çok güzel işlere imza atmış. Yoksa bu kadar sevgi dolu ve ilgi gösteren bir işe ve anneye sahip olamazdı bence. Beni dinle. Çalışmak yok. Lafıma karşı gelme.
Seni suçüstü yakalamanın vakti geldi Riddhima. Yüzündeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Ben geliyorum.
Her yeri aradım. Hiçbir yerde yok. O haklıydı. Bu oyunda ondan daha gerideyim. Kutu hiçbir yerde yok. Onu bulmak için her şeyi yaptım. Bu el izleri de ne böyle? Arkası da boş. Açmanın bir yolu olmalı. Evet.
Riddhima? Burada kimse yok. Çok garip. Riddhima burada değilmiş. Onun koşa koşa kutuyu almaya geleceğini düşündüm. Ama ne yaparsa yapsın o kutuya ulaşamaz. Hıh. Zavallı kız hayal kırıklığına uğrayıp gitmiş olmalı. Aa, zavallı Riddhima.
Sevgili canım kayınvalidem, ben senin sandığından çok daha akıllıyım. Bugün de bunu kanıtladım. Ha! Ha! Aman tanrım, Riddhima kutumu almış. Kutuda Kabir'le olan bütün geçmişim var. Ben şimdi ne yapacağım? Herkes Kabir'in oğlum olduğunu öğrenecek. Aa, bu olamaz. Hayır hayır, bu gerçek olmamalı. Riddhima o kutudaki sırrı öğrenmemeli. Riddhima kutuyu açmadan önce yetişmeliyim. Onu durdurmam lazım. Ah tanrım, nerede bu Riddhima? Riddhima? Neredesin? Odasında da değil. Nereye kayboldu bu kız? Burada da değil. Nerede bu kız? Eminim odaların birindedir. Bütün odalara bakmam lazım.
Kırılmamış ki. Bir daha deneyeyim. Bir türlü kırılmıyor. Annem bu odaya kadar geldi. Ne yapacağım?
Riddhima! Bütün evi aradım ama hiçbir yerde yok. Ah tanrım, Riddhima o kutuyu açmadan önce onu bulmam gerekiyor.
Riddhima burada da yok. Nereye gitti bu? Kabir. Kabir, bütün evi aradım. Riddhima'yı hiçbir yerde bulamadım.
Annem şu an kiminle konuşuyor acaba? Artık tutamıyorum. Annem hemen gitmezse yakalanabilirim.
Eğer kutuyu açmayı başarırsa sırlarımızı öğrenecek. Her şeyi öğrenecek Kabir. Şu an ne yapacağımı da bilmiyorum.
Kutu eski olabilir. Ama çok sağlam. Anahtarsız açmak mümkün değil. Onu tanıdığım kadarıyla o kutuyu açmış olsaydı işte o zaman şimdiye kadar Vanş'a bütün sırları anlatmış olurdu anne. Ama anlaşılan yapmamış. Demek ki Riddhima o kutuyu hala açamamış. Bir yerlerde saklanıyordur. O kutuyu açmaya çalışıyordur. Heh. Anne ne olursa olsun ona ulaşman gerekiyor. Nasıl bilemem.
Biliyorum, umarım açamaz. Ben çok korkuyorum. Hemen Riddhima'yı bulmam lazım. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Hı hı.
Açamamış olabilirim. Ama ne yapacağımı iyi biliyorum. İşani buraya geliyor.
Evet. Peki sonra ne oldu?
Vansh, Riddhima'yı gördün mü hiç?
Görmedim. Nerede ve ne yapıyor bilmek de istemiyorum.
Kabir haklıydı. Riddhima kutunun içindeki şeyleri öğrenemeyecek. Buraya gelmediğine göre de açamamış.
Vansh, hala ona kızgın mısın? Dinle. Ona benim yüzümden kızgınsın. Senden onu affetmeni rica etmiştim. Benim için bunu yapamaz mısın? Dinle. Her evlilikte bu tarz ufak sıkıntılar olur. Sen anlayışlısın. Olgunluk gösterip Riddhima'yı affedebilirsin. Bu ilişkinizi de güçlendirir. Benim hatırım için. Lütfen.
Peki anne. Bunu deneyeceğim.
Şimdi o kutuyu bana bizzat Vansh getirecek. Teşekkür ederim. Döneceğim.
Ne oldu?
Tamam.
Riddhima,
Vansh kutuyu gördü mü acaba?
ne saklıyorsun? Gözlerin. İnsan bir şey sakladığında gözlerini kaçırır hep.
Hayır. E, hiçbir şey yok.
Nasıl ıslandın?
Şey ben, ben küvete düştüm de.
Ne?
Garip değil mi?
Çok garip. Hadi üstünü değiştir. Bugünlerde havalar da şansın kadar kötü.
Ben...
Bu kutudaki sırrı öğrenene kadar onu Vansh'tan saklamam gerekiyor. Kimsenin bunu görmesine izin veremem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.